Herkese günaydın. Bugün 180 günlük planım, bir günlük vlog çekimi var. Bir gün içerisinde tabloda yapmam gerekenleri nasıl yaptığımı, sohbet tarzında, biraz sohbet tarzında, biraz tablodaki şeyler yaparken kendimi göstereceğim. İnşallah güzel, hoş bir video olur. Güne başladık saat 9, saat 8.30'da kalktım. Saat şu anda 9. Sabah yürüyüşü var. Sabah yürüyüşünden sonra gelip odamı toplayacağım. Sonra plana başlarım. Gün içerisinde neler yaptığımı, nasıl yaptığımı gösterdiğim bir video olur. Yürüyüşte görüşmek üzere. Yürüyüşü bitirdik. Biraz oturup sohbet etmek istedim. Şöyle ki ileride durum ne olur falan bilmem. İstediğimiz yere gelebilir miyiz bilmiyorum ama eğer ki istediğimiz yere gelmişsek ve kanalımda videoları bir şeyler başarmak için, hayaller için adım atmak isteyenler bu videoya denk geldiyse eğer ki onlar umutsuzsa, ne yapacaklarını bilmiyorsalar veya korkuyorsalar onlara bir şeyler söylemek isterim. Bir nevi geleceğe not gibi bir şey. İnan ki başlayalı 120 gün oldu. Bugün 122. gün falan. 122 gündür her gün hemen hemen başarısız olur muyum diye düşünüyorum. Bazı günler oluyor ki umutsuz oluyorum. Bazı günler oluyor ki mutsuz oluyorum. Bazı günler oluyor ki hiç enerjim olmuyor. Bu işin tadı tuzu mu diyeyim, içinde mi var diyeyim. Korku bu işin tadı tuzu, umutsuzluk bu işin gerçeği. Yalan söylemeye gerek yok. Size kimsenin inanıp inanmayacağını bilmiyorum. Şahsen size birinin inanıp inanmaması da umurunuzda olmasın. Bize de kimse inanmıyor. Belki birkaç kişi inanıyormuştur. Kendi ailemden de inanan yok. Annem falan hep para kazan değil. Çalış. Devletin de son zamanlarda şu askeri ücrete, işte işlere verdiği zamdan dolayı annem iyice beni darlay. Çalış falan değil. İnananımız yok. Bir şey başaracağımıza güvenen belki birkaç kişi vardır. Onun üstüne pek fazla kişi olduğunu düşünmüyorum. Ama biz bu yola birileri bize inansın diye falan çıkmadık. Biz kendimize inandığımız için çıktık bu yola. Kimsenin bize inanıp inanmaması umurumda değil. Şahsen benim böyle. Bir gün başardığımda bana inanmayanlar da bana inanacak. Diyecek ki yapacağını biliyorduk. Oysa yalan söyleyecekler. Ama ben başarmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Her şeyi sarf edeceğim. Umutsuz olmamın da bir önemi yok. Umutsuz olmamın da bir önemi yok. Tek önemli olan hedeflerim için elimden geleni yapmam. Dediğim gibi eğer ki bu video sizinle karşınıza çıktıysa, siz de hayalleri için bir şeyler yapmak isteyen biriyseniz ve bunun için adım atmak istiyorsanız etkenleri boş verin.
Ne durumda olduğu için bir önemi yok. Kim olduğu için bir önemi yok. Kim olamadığı için de bir önemi yok. Size güvenip güvenmeyen insanların da bir önemi yok. Hayatımdaki tek amacım, beni ben yapan şey, bu hayata dört elle sarıldığım tek şey kendime inancım, kendime güvenim. Bir şekil olana kadar başarısız olmaya devam. Bir gün başarılı olana kadar başarısız olmaya devam. Şöyle ki binlerce kez başarısız olabilirsin ama binlerce kez başarılı olamazsın. Zaten bir kere başarılı olacaksın. O başarı için de binlerce kez başarısız olmaya varım. Dediğim gibi kendimi geliştirmek adına, kendimin en iyi halini görmek adına elimden gelen her şeyi yapacağım. Olur olmaz bilmiyorum. Dediğim gibi eğer ki olduysa eğer, müzik eşliğinde hayal kurduğum şeylere eriştiysem, gerçek olduysa ve bu videoyu bunun gibi şeyleri başarmak isteyen insanlar izliyorsa eğer, bundan yıllar sonra ya da aylar sonra bilmiyorum, İzliyorsa eğer, kimsenin ne düşündüğü önemli değil. Tek önemli olan şey senin ne düşündüğün. Dediğim gibi biz kimse bize inanıyor diye bu yola çıkmadık. Biz kendimize inandığımız için bu yola çıktık. İnşallah sen de ben de başarılı olmuşuzdur. Yürüyüş bitti. Eve geldim. Güzelce bir duş aldım. Bugün bu arada planın 122. günündeyiz. Yatağı toplayıp plana başlayacağım. Planın karelerini de zaten videoda gösteririm. Daha fazla gecikmeden güne başlayalım. İnşallah güzel, verimli bir gün olur. Yatağımızı topladık, düzenledik gördüğünüz gibi. Şimdi sırada programa başlamak var. Güne kitap okumayla başlayacağım büyük bir ihtimal. Kitabım nerede? Kitap burada, Sherlock Holmes. Şöyle diyebilirsiniz, 120 gün oldu hala bir kitabı bitiremedim mi? Aslında bu iki kitap, bir 500 sayfalık olanı vardı. Bir de bu 1000 sayfa olanı var. Toplam 1500 sayfalık bir kitap. Şöyle düşünebilirsiniz. Ben bu planı kendime bir alışkanlık edinebilmek için, kendimi daha ileriye taşıyabilmek için, adapte olabilmem için, daha ileride daha iyi şeyleri yapabilmek için kendime bir zemin hazırlamak için yaptım bu planı. Şöyle ki hayatımda videolarımda da çok bahsettim. Hiç kitap okumayan, 22 yaşına kadar, 23 yaşına kadar hiç kitap okumayan biriydim. İlk defa Sherlock Holmes'la başladım kitap okumaya. 1500 sayfalık iki kitap, bunun son 100 sayfası falan kaldı. Hem biraz kitabın bitmesini istemiyorum. Çünkü gerçekten dizisini de çok sevmiştim. Bunu da çok seviyorum. Hem de şöyle düşünün, 1500 sayfa, 200 sayfalık kitaplardan pay biçerseniz 8, 7-8 kitap ediyor. Yani hiçbir kitap okumayan biri için 6 ay içerisinde 7-8 kitap bitirmek bence Bayağı iyi kendi açımdan. Ve dediğim gibi kendimi alıştırmak için, kendimi hazırlamak için yaptım bu 180 günlük planı. İleriye dönük daha başka planlarım da var. Başka daha kendimi zorlayacak, daha challenge dolu planlarım da var. Onlar için kendimi hazırlamak için yaptığım planı şunu istedim. 6 ay boyunca disiplinli bir şekilde bir şeyler yapmak için elimden gelen şeyi yapabiliyor muyum? Yani bir şeylere katlanabiliyor muyum? Kendimde o disiplini görebiliyor muyum diye bunu yaptım. Zaman zaman disiplini sağlayamadığım, zaman zaman disiplini çok güzel sağladığım zamanlar oldu. Bu aralar gerçekten güzel gidiyor. Daha iyisini, daha verimli bir planı yapmak için kendimi alıştırdım. İnşallah daha güzel bir planla, kendimi daha geliştirecek bir planla yine karşınızda olacağım. Şimdi kitap okuma vakti. Görüşürüz. Merhaba. Şimdi çizim zamanı. Çizimde de şöyle biraz konuşarak, anlatarak göstermek istedim. Bu videonun bu kısmına geçmeden önce küçük bir şablon, küçük bir taslak attım. Onun üzerinden birkaç şeye değinip resim çizme bölümünü de böylece, resim çizme kısmını da böylece bitireyim istedim. Şimdi taslak üzerinden göstererek devam edeyim videoya. Aslında şöyle bir kadın profili çizeceğim. Öyle ki buradan göstererekten şuradaki yuvarlağı görüyor musunuz? Bakın şuradaki yuvarlak benim kafa kısmının, bunun daha detaylısını aslında kanalımda var resimle ilgili bölümde. Şu yuvarlak kısmı benim kafam için gereken şeyi, gereken şablonu sağlıyor. Ondan sonra şuradan çizdiğim düz çizgi yüzün hattını, yüzün aşağıya doğru giden yüz hattını belirlemek için gördüğünüz gibi gözlerin bölümlerinde çizmişim. Bu tarz şablonlar sizin resim üzerinizdeki hakimiyetinizi kolaylaştırır. Kesinlikle bunu tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi aşağı çekmişim ve şurada bir çizgi var. Büyük bir çizgi. Bu çizgiyi de omuz kısmının belirlenmesi için yaptım. Gerisi de zaten iskelet şeklinde şöyle ortadan bir çizgi, iskeleti andıracak şekilde. Bu kadar böyle bir kaba taslak bir şablon atarsanız eğer ki sizin resim üzerinizdeki hakimiyetiniz artar. Böyle bir şablon atarsanız resminize öncelikle sizin çizeceğiniz resimde size bayağı bir kolaylık sağlar. Yüz şablonu atmanın daha detaylı bir videosunu kanalımda bulabilirsiniz. İsterseniz oraya gidip onu izleyebilirsiniz. Dediğim gibi resim bölümünde çizdiğim, attığım taslak da böyle. Bu bitince de kanalımda paylaşırım. Görüşmek üzere. Kulaklıklarımızı taktık. Çantamız hazır. Spora geçiyoruz. Saat 7.30.
O saatlerde bir saat. Bugün biraz daha erken gidiyorum spora. Akşam halletmem gereken birkaç iş var. O yüzden biraz daha erkenciyim. Gelecek hakkındaki planlarımızı kararlaştıracağız. Geleceğe yönelik planları hayal edeceğiz müzik eşliğinde. Gerçekleşmesini istediğimiz şeyleri hayal edip, düşleyip biraz daha mutlu olacağız. Onlar için hareket ettiğimiz, onlar için çalıştığımız için kendimi biraz daha mutlu hissedeceğim. İşte bu kadar fazla şey beklemek, bu kadar fazla şey çıkartmak insanın hayattan aldığı zevke bağlı. O yüzden bir hedefin, bir amacın varsa hayatta yürüyüş yapmak bile aşırı zevkli, aşırı eğlenceli oluyor. O yüzden kesinlikle hedefinizi, planınızı belirleyin. Spor salonunda görüşmek üzere. Görüşürüz. Spor salonuna geldik. Bugün bacak günü. Bacak antrenmanı var. Şu anda biraz ısınıyoruz bisiklette. Biraz da ısınma aşaması var. Ondan sonra da antrenmana başlayacağız inşallah. Dediğim gibi inşallah güzel ve verimli bir antrenman olur. Antrenmana başladık. Oh. Vallahi daha ilkten yorulmaya başladım ya. Antrenmanın sonuna doğru geldik. Sadece bir kardiyo kaldı. Bacak günü yorucu, terletici. Ama güzel geçti. Pre-workout sağ olsun biraz enerji kattı bana. Yorgunluğumu attığı için daha verimli, daha güzel bir antrenman oldu. Buradan gelecekteki Mehmet'e seslenmek istiyorum. Her şeyi senin için yapıyorum. Elimden geleni, tüm riskleri senin için alıyorum. İleride durumumuz ne olur bilmem. Hayal ettiğim, başarmak istediğim şeyleri başarırım, başaramaz mıyım bilmiyorum. Ama her şey dediğim gibi senin için yapıyorum. Sen de eğer ki durumumuz ne olursa olsun ileride bu videolar karşına çıkarsa ya da sen gelip bu videolarda bir daha bizi görürsen bil ki her şey senin için. Sen de durumumuz ne olursa olsun hiçbir şeyi pes etmek için yapmadığımızı unutma. Her şeyi daha iyi olabilmek için, kendimizin en gelişmiş halini görebilmek için yapıyoruz. Sakın pes etme. Biz pes etmek için başlamadık bu işe.
Ben senin için elimden gelen her şeyi yapıyorum şu an. Bir şeyler başarmışsan eğer başarmaya devam et. Eğer ki hiçbir şey başaramadıysan da sakın umutsuzluğa kapılma. Biz hiçbir şeyimiz yokken bu yola adım attık. Bazı riskleri aldık. Olur ya da olmaz bilmiyorum. Ama biz elimizden gelen her şeyi yapmak için bu yola adım attık. Sen de elinden gelen her şeyi yapacağına inanıyorum. Elinden gelen her şeyi yap, tamam mı? Pes etme. Çalış, çabala, terin son damlasına kadar. Bütün benliğinle çalış. Sen de bizim için elinden geleni yap. Eğer ki bir şeyler başardıysak da daha fazla bir şey başarmak için mücadele et. İnşallah gelecekte istediğimiz o versiyonumuz olmuşuzdur. İnşallah daha da iyi oluruz. Görüşmek üzere. Evet, spordan eve geldim. Yorucu güzel bir antrenmandı. Zaten videonun kesitlerinde görürsünüz. Şimdi biraz dinlendim eve geldiğimde. Kendimi biraz toparladım. Ve İngilizce çalışmaya geçtim. Genelde hep akşamlara bırakıyorum İngilizce çalışmayı. Bazen sabahlar çalışıyorum. Şöyle ki İngilizce'de şu ara, önce şunu söyleyeyim. 180 günlük planın 70. gününde veya 70 ya o günlerde İngilizceye çalışmaya başladım. Dedim ki bu plan biraz boş. Biraz daha doldurmak lazım. Bana de hem dedim ki daha iyi bir plan yaptığımda, daha detaylı bir plan yaptığımda küçük bir altyapım olmuş olur. 70. günlerinde falan başladım. Yani tam 120 gündür İngilizce çalışmıyorum. Ama şu anda İngilizceye çalıştığım birkaç video izledim YouTube'dan. Nereden çalışabilirim, nasıl çalışabilirim diye. Birçok insan Kiraz Özer'in videolarını tavsiye etti. Kiraz Özer'in videolarından çalışıyorum İngilizceyi. Gramer dersleri veriyor. Şöyle birkaç not alaraktan, daha doğrusu şöyle diyeyim. Not alaraktan ilerliyorum. Her dersi not alıyorum. Almam gereken dersleri not alıyorum. Gerçekten İngilizcesi hayatı boyunca iğrenç, leş olan biriydim. Şöyle ki İngilizce derslerinden zaten okulda çok İngilizceden bir şey anlayan insan kesimi bence az. Ya bana göre. Ben de onlardan biriydim. O derslerde uyuyan kişilerden biriydim. Ama gerçekten anlatışı, yani bir çocuğa anlatır gibi gerçekten, yani aklı selim olmayan birine yani bu kadar detaylı, bu kadar güzel, az öz bir şekilde anlatılamaz İngilizce. Gerçekten çok güzel bir şekilde anlatıyor. Şu anda İngilizceyi iki şekilde çalışıyorum. Bir gramer dersleri alıp bir de bayağı bir kelime eksiğim var. Gerçekten bayağı bir kelime eksiğim var. Kelime eksiklerimi tamamlayarak, kelime ezberleyerek devam ediyorum. Şöyle ki öğrendiğim derslerden çeviri yapabildiğim kadar yapabiliyorum yani. Geçen o kısa zaman zarfında gerçekten faydası oldu. Kesinlikle tavsiye ederim Kiraz Özer'i. Deneyin, İngilizce öğrenmek istiyorsanız, sıfırdan başlayan birisi, dediğim gibi tavsiye ederim. Şimdi İngilizce çalışacağım. Günün son aktivitesi bu. Ondan sonra uyku var. Bir de programı dolduracağım. Videonun ilerleyen kesimlerinde görüşmek üzere.
Bu videoyu bir sonraki günden çekiyorum. Çünkü tabloyu doldururken video çekmeyi unutmuşum. Tabloyu karaladım ama video çekmedim. Burayı da böyle küçük koymak istedim. 122. günü bitirdik. Daha doğrusu dün bitirmiştik 122. günü. Bugün 123. gündeyiz. Bugün yeni bir gün. Ama o videonun devamına koyacağım bunu. Bu arada videoyu tam buraya kadar izleyen biri varsa gerçekten çok teşekkür ederim bana ayırdığınız zaman için. İnşallah verimli ve güzel bir video olmuştur. Yeni daha güzel videolarda görüşmek üzere.